Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ramazan ayındayız. Bazılarımız fırından bile ekmek almaya tedirgin oluyor. O yüzden evimizde ekmek yapmaya başladık ya. Ben de dedim ki Ramazan pidesi yapayım. Şimdi şöyle söyleyeyim. 250 gram kadar unum var. Bir ekmek falan çıkacak. Çünkü ben tek kişiyim. Çok yapmayacağım. İsraf olmasın. Kalıyor. Çok yemiyorum. Şöyle 250 gram unumu tezgahın üstüne alıyorum. Şeyde yoğurmak zor oluyor. Leğenlerde falan. Genelde şöyle havuz şeklinde açacağız. Bu hamur böyle cıvık cıvık bir hamur oluyor. Öyle diğer hamurlar gibi katı bir hamur olmuyor. O yüzden tedirgin olmayın. Elinize yapış yapış olacak, yapışacak. Bir bardağa yakında suyum var. Böyle bir parmak aşağısında. Normalde 1 kilo unla yaparsanız 3.75-4 su bardağına yakın su kullanmanız lazım. Ben 250 gram yaptığım için onun 1/4'ünü kullanacağım. Ortasından suyumu alıyorum ve yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Arada sular kaçabilir. Benimki gibi gördünüz. Onu sonra toparlarız. Tezgahın avantajı dezavantajı diyebilirsiniz. Normalde kaçmıyor, bu sefer kaçtı. Talihsizlik. Bu hamuru böyle bir 5-10 dakika kadar yoğuracağız. Evet, şöyle biraz ele yapışan bir hamur. Gördüğünüz gibi ben 5 dakika kadar yoğurdum. Şimdi tuzunu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar tuzum var. Tuzu ekleyip bir de tuzla yoğuracağım arkadaşlar. Bunun usulü böyle. Bu arada söylemeyi unuttum. Undan una fark ediyor. Ben biraz daha su ekledim. Yani bir su bardağı kadar su kullandım ben. Evet, şimdi de en son mayamızı ekliyoruz. 10 gram kadar mayam var. Şimdi de mayayla yoğuracağız arkadaşlar bunu. Bir 2-3 dakikada mayayla yoğuracağız. Sonra dinlenmeye alacağız. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi bunu bir kaba alacağız. Şöyle bir kabım var. Altına biraz un sepelim.
Ve hamurumuzu böyle koyuyoruz. Üstüne biraz un serpiyoruz zaten. Şimdi bunun üzerine streçleyeceğim ve yarım saat dinlendireceğim. Mayalandıracağım. Evet, hamuru mayalanırken üzerinin bulamacını yapalım. Bu fırınlardaki pidelerin o güzel güzel kokmasının nedeni üzerindeki bulamaçmış. Kimisi yumurta sarısı da kullanıyor. Ama orijinal olsun diye ben size bulamaçlı olanı yapacağım. Bir yemek kaşığı kadar unum var. Böyle bir çay bardağının 3'te 1'i kadar suyum var. Soğuk suyum var. Bunu böyle biraz eritiyoruz. Bir su bardağının 3'te 1'i kadar da kaynar suyum var. Bildiğiniz kaynar su. Böyle buharı çıkacak şekilde kaynar suyum var. Onu ekliyorum ve karıştırıyorum. Bu pidemizin üzeri için kullanacağımız bulamaç arkadaşlar. Bulamacımız da hazır. Hamurumuzun mayalanmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum çıktı. Şimdi biraz tezgaha un sepip hamurumu tezgaha alacağım. Görüyorsunuz değil mi? Biraz böyle yoğuracağım. Yuvarlayacağım daha doğrusu artık. Şimdi biraz tezgaha un sepip hamurumun üstüne alacağım. Böyle yaklaşık üstüne de bir streç film ya da bir bez örteceğim. Yaklaşık bir saat kadar daha burada mayalanacak. Böyle biraz meşakkatli. Demek ki o yüzden pideleri sadece Ramazan'da yapıyorlarmış. Artık ne yapalım? Evet. Hamurum böyle bir saat kadar mayalandı. Böyle puf puf. Şu anda tamamen hazır. Alıyorum. Hazırladığımız elimi batırıyorum. Sürüyorum. Evet, sürüyorum. Sonra ne yapıyoruz? Tırnak atıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şimdi bunu bir tepsiye alacağım.
Evet, şöyle tepsime aldım ve üzerine birazcık susam ve çörek otu serpeceğim. Şimdi bunu 230 derece önceden ısıttığım fırına vereceğim ve yaklaşık 40-45 dakika pişireceğim. Güzel oldu. Evet, pidem çıktı. Benim minik pidem, küçük pidem, çünkü ben tek kişiyim. O yüzden minnak bir pide oldu gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle kesiyorum ve içini göstereceğim size. Bu arada çıtır çıtırdı. Biraz soğudu. Ben bekledim soğusun diye. Şöyle içini göstereyim. Hiç hamur kalmamış arkadaşlar. Böyle puf puf. Aynen. Aynen. Keşke sahura mı yapsaydım ben bunu? Şöyle göstereyim içini. Hamur kalmamış. Bu şekil olmasına rağmen şöyle sünger gibi zaten. Dediğim gibi ben soğusun diye bekledim. Herkese afiyet olsun.